Efendim Yağız'cığım. Hı. Ne oldu anneciğim? Ne oldu kalbim? Efendim gel. Ha. Gel, top işi değil, kolları kaldır kolları.
Anne.
Ha. Hı. Hadi. Efendim. Evet gel bir, bir dakika ama sen beni beklemiyorsun. Böyle olmaz ki. Bekle, birlikte yapalım. Rastgele olmaz. Evet, şimdi bunu çıkar bakalım. Ne, yara bandı mı? Yara bandı. Önce yara bandının yerini bulacağız şaşkın çocuğum. Rastgele olmaz demiştim ben sana. Neden öyle yaptın? Öncelikle bakacaksın yara bandı neredeymiş. Buldun mu yara bandını?
Yaraba. Yaraba.
Evet Yağız, aferin. Hadi başarabilirsin. Ben buldum. Buraya. Soru işaretlerine koyacaksın.
Bak bu yaraba, yaraba.
Günaydın arkadaşlar. Hoş geldiniz. Evet. Bakalım başka nerede? Sen buraya niye yapıştırdın bunları? Bunları çıkaralım, yerlerini bulalım. Anında rastgele. Kardeşi mi? Kardeşi burada. Ders çalışıyor kardeşimiz. <laughs> Spor yapıyoruz. Annem, seni de merak etmişler oğlum. Çıkardın mı?
Hı hı.
Çıkarmamışsın, <laughs> defteri yırtmışsın ya. İnanmıyorum ya. Yiğit Ali yırttı resmen kitabı. Yapma, dur. Kızdırdın beni şu an. Evet, devam et. Devam, devam. Dur bir dakika bekle. Sırayla.
Ama o ne?
Bakacağız ne olduğuna. Bu bir diş. Hadi tut bakalım, dişi bulalım. Neredeymiş bu diş? Birazcık takip edeceğiz, anladın mı? Rastgele yapıştırmayacağız öyle. Bak saati de yırttın. İnanmıyorum sana. Bak bakalım bulabiliyor musun o dişin aynısını buralarda?
Bu değil.
Tamam, önce bir kontrol edelim diğer tarafları anneciğim. Resimde dilediğiniz renklere boyayabilirsiniz. Aa, ben buldum.
Yarın. Yarın.
Buralara bak bakalım. Buldun mu? Elindekine de bir bak. Ben buldum.
Yarın.
Sen de bir bak buralara, hangisi? Evet, onun aynısı burada. Aşağıya yapıştıracaksın diyor. Çak, başardın. Birazcık geç oldu ama neyse. Evet Yağız'cığım.
Ama bak sıra sıra.
Tamam, onu yapabilirsin şimdi.
Hadi yaz, hadi yaz, hadi. Aa, gel. Gel. Aa. Ah, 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 ah. Burada, burada al. Kaldır. Evet, hadi. Aferin, hadi. Hadi anneciğim, başarabilirsin hadi.
Anne bak.
Evet.
Elindeki ne?
Hmm, bakalım elindeki bunlara benziyor. Kare sudoku bulmacasını çıkartmalar yardımıyla çözelim diyor. Bence o buranın. Çünkü bak burada kahverengi yok. Ne diyorsun? Ne yapalım? Ee, Yiğit Ali ile çalışmalar yapıyoruz. Siz ne yapıyorsunuz? Buraya anneciğim. Ama Yiğit Ali kafasına göre inat edip yapıyor şu an arkadaşlar maalesef.
Dur, özür dilerim.
Yanlış yaptın. Olmadı yani. Ben sana demiştim orası değil diye. Hadi Yağız'cığım, hadi birazcık daha çalış aşkım. Hadi, hadi. Hadi gel.
Özür dilerim. Bir daha yat, yırtmayacağım.
Evet, kitaplar yırtılmaz değil mi?
Ha?
Yoruldun mu Yağız?
Yapıştırdım.
Aferin. Şimdi bunu bulalım bence. Ne dersin? Aa, bu çıkmıyor. Al bakalım. Ben bulayım o zaman. Bakalım. Burada var, burada var, burada da var. Aa, bu buranın o zaman. Ben doğru bildim şu an. Sıra sende. Yoruldun mu? Yoruldun mu? Şapşik oğlan. Yoruldun mu? Yoruldun mu? Minnoş bebek. Habibi. Kızdın mı anne? Birazcık çalış diye koydum. Güçlen diye güçlen. <laughs> Anne güçlen diye öyle koyuyor senin kardeş. Minik kardeş. Hii, kızmışsın anneye. Kızma. Anne senin iyiliğin için yapıyor bunları.
Bak. Bu buranın.
Doktor hanım.
Oranın.
Evet, oranın ama buradakinin aynısını aşağıda da bul, oraya yapıştır diyor. Şş, şş, yok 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 yazacağım. Şş. Tamam tamam tamam. Kızma bana, kızma, tamam.
Bunu bayanı.
Tamam tamam tamam. Üstünü kapatalım da öyle. Evet, onu boyamanı istiyor. Hadi. Hoppa. Hoppa. <laughs> Hadi uyu hadi.
Boyadım.
Oo, çok güzel olmuş. Burayı da boya. Şurasını. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Hoş geldiniz. Yiğit annem minnoş arkadaşlara hoş gelmişler.
Hangisi farklı?
Efendim?
Domates. Hangisi domates içinde?
Yazcım sana ne oldu Habibi?
Hangisi mis?
Mama istiyor olabilir misin? Deneyelim.
<coughs>
Söyle arkadaşlar, nerelerdesiniz bugün ya? Neden yazmıyorsunuz? Hmm.
Ee,
Bugün arkadaşların yok. İki kişi var. Tuana burada. Diğeri kim bilmiyorum. Nerede bu arkadaşlar? Hepsi uyuyorlar bence. Yetercim arkadaşlarına günaydın der misin bir?
günaydın arkadaşlar.
Aferin sana. Bul bakalım neresiymiş.
Aşağıdaki bunlar yok. Nerede?
Çevir bul bakalım, bulabilirsin bence.
Bu mu vardı?
Hayır. Aa, ben buldum.
Bura mı?
Evet.
Bura mı?
Soru işaretine koyacaksın diyor.
Buraya mı? Hangisini koyuyorum?
Şuraya koyacaksın diyor.
Aferin sana.
Araba sadece bu kaldı.
Hı hı. Kardeşim emziği nerede anneciğim?
Evet.
Emziği nereye gitti?
Senin adın orada.
Buralarda emzik varsa oyun oynuyor. Ah burada. Neyse uyumuş. Hangi günler götürüyorsun? Ee, okula mı, rehabilitasyona mı soruyorsunuz? Cumartesi pazar götürüyorum onu soruyorsanız.
Bunu yere yapıştırıyoruz.
Onların bulunduğu her sırayı dikkate alarak sayılarını daireye bulunur. Evet, oraya. Doğru yaptın.
Baba. Konuşmak birazcık.
Bak ne diyor? Duyu organlarını. <clears throat> Gel Yiğit Ali. Sana zorlu bir soru geldi. Duyu organlarını şeylerle birleştirin diyor. Gel. Dondurmayı nasıl yiyoruz biz? Hangi duyu organımızla dondurmayı? Nasıl yiyoruz?
Hadi bak. Biz.
Evet anneciğim. Yiğit Ali, biz duyu organlarımızı öğreniyoruz. Şimdi dondurmayı nasıl yiyoruz biz? Buraya bak bakalım. Dondurmayı nasıl yiyoruz? Dilimizle, dudağımızla. Tamam. O zaman eşleştir, dondurmayı dudağına götür.
Bu mu dondurma?
Evet. İşte dondurma. Dudak da burada.
He?
Eşleştir diyor sana.
Bu dondurma.
Evet.
Bu dondurma değil mi?
Dondurma.
Bu dondurma.
Evet.
Bu dondurma değil, kalem.
Annem kitaptaki dondurma.
Hangisini yerleştireyim?
E dudak demiştik. Aferin sana. Peki. Biz sesleri nasıl duyuyoruz? Neyle? Kulakla mı? O zaman kulağa götürür müsün o sesi?
Hangisini?
Kulak nerede? Bak bakayım orada kulak nerede?
Bu mu var?
Kulak nerede bunların hangisi kulak?
Bu.
Yo, o kulak mı?
Teşekkür ederiz. Şimdi biz yıldızları nasıl görüyoruz? Gözlerinle. Gözlere götürür müsün o zaman o yıldızları? Aferin.
Bir tane daha yok.
Bir, bir tane zaten yıldız var anneciğim. Peki e, biz çöpleri, kötü kokuları böyle nasıl duyuyoruz? Neyle? Hayır. Kötü kokuları nasıl alıyoruz? Orası ne?
Ben.
Neyle?
Bu.
Burunla. Burnuna götürür müsün bu çöpü o zaman?
Hangisini?
İşte çöp burada. Burnuna götürür müsün? Bir tek el kaldı. Elimiz neredeymiş?
Evet burada.
Evet.
Eşleştireyim mi?
Evet, eşleştir.
Buraya mı eşleştireyim?
Evet. Eşleştir anneciğim.
Eş. Eşleştirdim işte.
Tamam. Telefonu bana verir misin bir dakika? Hadi ver bana. Bir şeye bakacağım.